Evet arkadaşlar, Tekla'da çizimlere tam olarak başlamadan önce bazı özellikleri netleştirmemiz lazım. Yani bazı özellikleri bilmeniz gerekiyor ki ona göre devam edelim. Çünkü ben bir şey söylediğimde siz de bunu anlayabilmeniz gerekiyor. Şimdi işte bu Context Toolbar'a baktık. Onun öncesinde Modification, Direction Modification'a baktık. Birkaç özelliğe baktık. Şimdi eski teklacılar bilirler. 2000 demeyelim de 21, Tekla 21 zamanına kadar kullanan teklacılar genellikle bu iki boyutlu çizimlerde wireframe özelliğini kullanırlardı. Bu wireframe özelliği de ekrana iki kere tıkladığınızda şurada bir yerde çıkardı. İki kere tıkladığınızda burada wireframe'i seçerdiniz. Herhangi bir planımız olduğunu düşünelim. Şimdi şöyle bir tane plan oluşturalım. Bir tane planı oluşturuyorum. Şu an dediğim gibi yine siz bunlara şu an takılmayın da. Mesela baktığınız plan oluşturduğunuz zaman gördüğünüz gibi normal yine renkli bir ekran var. Eski teklacılar buradan wireframe'i seçer, siyah bir ekranda çalışırlardı ve ona alışıklardı. Ama ben de teklacılarla yaptığım görüşmeler, Türkiye'deki temsilcilerle yaptığım görüşmeler sonucunda size kötü bir haberim var. Artık Tekla wireframe desteğini Tekla vermiyor. Artık wireframe yok Tekla'da. Yani bu şekilde çalışacaksınız artık. Yapacak bir şey yok. Eğer bu vardır, ben bunu kullanmak istiyorum diye ısrar edenler varsa yaptıkları bir yöntem var. O yöntemle deneyebilirler ama o zaman da şeyde çalışmayacak. Bu planda ya da kesitlerde wireframe'e geçtikleri zaman çalışmayacak. Şimdi o yöntemi de size göstereceğim. Normalde wireframe artık burada olmadığına göre burada artık wireframe yok. Bunu buraya nasıl getiriyoruz? Şimdi arkadaşlar bizim Tekla'nın bir Open Model Folder, Tekla mantığını, dosya klasörleme şeklini falan hep anlatmıştım. Bunları biliyorsunuz. Buradan tıkladığımızda şu şeyi kapatalım. Ben kendime özel bir şey yaptım. Şimdi bakın burada bir tane Options ini diye bir tane klasör var. Bu klasörün içerisinde önce şunu da bir söyleyelim oraya gelmeden önce. Normalde bu wireframe özelliği de buradan Ctrl E, Ctrl E'de Advanced Options. Aynı zamanda buna nereden gidebilirsiniz? Setting'den, evet burada Options var, bir de Advanced Options var. Tıkladığınız zaman bu gelir. Eğer siz buraya önceki teklalarda buraya böyle şey yazsaydınız, wireframe Yanlış yazmadım ha. Wireframe yazdığınızda, buraya tıkladığınızda, search ettiğinizde gelirdi. Ama artık yok, gelmiyor yani. Ama bunu eklemenin bir yöntemi var. Evet, ama biz buraya bu wireframe'i şuraya ekleyebiliyoruz. Eklesek de çalışmıyor da ekleyebiliyoruz yani, onu size göstereyim. Open Model Folder'dan bizim burada bir tane şey çıkıyor. Ne çıkıyor? Klasör geliyor. Bu klasörün içerisinde Options ini diye bir şey var. Bunu iki kere tıklıyoruz. Buraya bu açık kalıyor. Bu açık kalıyor. Bunu kapatmadan önce, şey yapmadan önce buraya mesela biz bunu kontrol ve şu özellik var. Bunu buraya yapıştırmamız lazım. Ve buna true büyük harflerle true yazmamız lazım. Tamam mı? Ama biz bunu mesela şu an Tekla açıkken, yani model açıkken bunu kaydedip kapatsak da modeli kaydettiğimizde bu ne olur? Gider. Eğer bunu kaydedip kapatıyorsak modeli kaydetmeden kapatmamız lazım. Biz de öyle yapalım. Bunu gelelim. Bunu yazdıktan sonra kapatalım. Kaydet. Bunu da kapatıyoruz. Buradan modeli yeni aynı modeli tekrar açacağız. Şu modeli açacağız. Open. Do you want save diyor. No diyoruz. Aynı modeli tekrar açtık. Kolonlarımız falan da gitti. Ne yazık ki. Şimdi buradan Open Model. Şuna bir bakalım. Duruyor mu hala? Evet, burada duruyor. Buraya da tıkladığımızda bakın buraya artık view type olarak şu arkadaşı da şöyle alalım. Bak, hep sizin bildiğiniz şeyleri yapıyorum. Bilmediğiniz hiçbir şey yapmıyorum. View type olarak buraya bu geldi. Tıkladığınız zaman bakın burada wireframe çıktı artık. Artık wireframe var. Şimdi bunu nerede kullanıyorduk eski teklacılar olarak? Şimdi gelelim bir tane şey oluşturalım. Bir tane plan oluştu. Biraz önce kaydetmeden kapattığım için keşke orada kaydetseydik. Artı 0.00 planı oluşturuyoruz. Plan 500 500 apply OK. Bu da 00, yani 00'dan olacağı için create diyorum. Evet, oluşturdum. Şimdi buraya tıkladığım zaman, ha bu arada şeyler burada duruyor. Nasıl oldu? Diğer tarafta yok. Ha, filtrelemişiz. Ne zaman yaptık mı? Hiç hatırlamıyorum. Neyse, gelelim buraya. Burada geldik değil mi? Şimdi burada iki kere tıklayıp wireframe özelliğini açtığımızda gördüğünüz gibi wireframe oldu. Bundan bahsediyorum yani. Böyle bir ekran geliyordu. Bu ekran üzerinde çalışıyorduk. Ama şimdi bu ekran üzerinde şöyle bir sıkıntı var. Burada mesela bir tane kolon çizmeye kalksam Middle hepsi açık olmasına rağmen bakın yaklaşıyorsunuz. Ya da şu kolonu ölçeceğiz mesela. Edit'tan mesureyle. Bakın köşelerini yakalamıyor. Hiçbir yerini yakalamıyor. Bunu sadece gridleri yakalıyor. Parçaları falan hiçbir şekilde yakalamıyor. Buradan da her şey açık. Mesela bunu şey yapalım tekrar. Render moduna çevirelim. Çevirdik. Tekrar yakalamaya çalışalım. Bakın bu sefer çok rahat bir şekilde yakalayıp ölçülerini alabiliyorsunuz. Yani size anlatmak istediğim bu. Hatta bazen de direkt buradayken siz bunu wireframe geçirdiğiniz zaman şeyi de kapatıyor. Görüntüyü de kapatıyor. Görüntüyü kapattığı için View list'ten bunu tekrar açmanız gerekir. Yani işin özü arkadaşlar, wireframe 2000 yani 2020 ve üzerine kullanıyorsanız artık wireframe özelliğini unutun. Yok, artık wireframe yok. Bu yöntemle çalışacaksınız ki ben size bir şey söyleyeyim. Yani uzun zamandır bu yöntemle çalışıyorum. Yani Tekla'nın son her zaman en son çıkan versiyon neyse hep onu kullanmaya çalıştım. Ekip arkadaşlarıma da hep onu tavsiye ettim. Ekipçe hep böyle kullandık. Siz de bu şekilde kullanın. Yeniliğe açık olun. Artık wireframe yok. Üzgünüm arkadaşlar.